Doğruya doğru diyeceğimiz, yanlışa yanlış diyeceğimiz, hiçbir yanlışın içinde olmayacağımız. Bir takım endişeler yaratılıyor anayasa tartışmaları. Asla anayasa tartışmasının içinde olmayacağımız. Cumhuriyetin temel değerleriyle çelişkili abuk subuk açıklamalar yapıldı. İşte gerek Barak gitti saçma sapan bir açıklama yaptı Amerikan Büyükelçisi. Diğer yandan kamptaki Erdoğan'ın sadece Türkler, Kürtler ve Araplara on bir kere vurgu yapan konuşması olmadık bir rahatsızlık yarattı. Biz Türk'ün de Kürd'ün de, Laz'ın da Çerkez'in de, kendim Balkan göçmeni bir ailenin torunuyum. Göçmenlerimizin de misak-ı milli sınırları içinde anayasaya bağlı vatandaşlık tanımı, Atatürk milliyetçiliği tanımına bağlı şekilde biz burada bu cumhuriyetin sarsılmaz değerlerinin kurucusuyuz, bekçisiyiz. Komisyonda da bırakın öyle cumhuriyetin kolonlarını kestirmek, cumhuriyetin kolonunun üzerine küçücük bir çivi çakacağım diyene müsaade etmeyiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu ülkenin barışını savunuyoruz.